İspanyol zeytin fidanı severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın İspanyol Zeytin Üretim Merkezi'ndeyiz. İspanyol zeytinlerimiz şu anda 3 yaşını doldurmuş, 3,5 yaşına girmiş olan Türkiye'deki en büyük İspanyol tüplü zeytin fidanları. Sadece Kaptan Tarım'da. İşte biz meyvesini görmek istiyoruz. Nasıl meyve veriyor? Gelin bakın. Meyve başlamış. Şöyle göstereyim. Üzerlerinde meyveleri var. Küçükten bunlar meyve verdi zaten. Bakın burada küçücük ağacımız. Yaklaşık 120-150 santim. Bakın görün, şöyle telefonu da arkasına tutayım ki daha net bir şekilde arkadaşım göstersin. Üzerinde görün. Boyunuzu ölçebilirsiniz. Bakın benim boyum 1.85. Şu anda 150 santim boylarında, yaklaşık bir 150 santim büyüklüğünde fidanlarımız mevcut. Üzerlerinde %70'inde meyveler oluşmuş vaziyette. İspanyol Arbequina zeytini 2,5 metreye 4 metre, bir dönüme 100 adet gelecek şekilde dikiyorsunuz. Hemen bunlar seneye komple meyve vermeye başlıyorlar. 4 ila 5 yıl sonra diktikten sonra ağaç ortalama 25 kilogram meyve, 5 litre zeytinyağıyla bir dönümden size ortalama yaklaşık 400-500 litre zeytinyağı vererek ortalama 100 ila 150 bin TL arasında zeytinyağından kazanç elde ettiriyor. Bir dönümden bahsediyorum bakın. Zeytinden bir dönümden 100 bin lira kazanmak hayal değil. Bunu neyle yapabilirsiniz? Maalesef yerli zeytinlerimizde değil, İspanyol Arbequina'yla. Neden yerli zeytinlerimizde değil diyorum? Çünkü biz yerli zeytini de çok fazla üreten bir firmayız. Yerli zeytinlerimiz periyosite gösteriyor arkadaşlar. 2023 yılı zeytinde yok yılıydı. Maalesef 2023 yılında insanlar yaptıkları emeklerin parasını bile geriye alamadılar. Az bir miktarda zeytin aldılar. İnşallah 2024'te bu yıl yerli zeytine dahil olmak üzere bütün zeytinlerimizden çok güzel miktarda paralar kazanacağız. Ancak şöyle bir durum var. İspanyol Arbequina dediğimize bakmayın. Yaklaşık 30 yıldır Türkiye'de üretimini yaptığımız bir ürün. Son 10 yılda biz bunu meşhur ettik. İşte videolarımızla sizlere anlatarak. Şimdi biliyorsunuz Türk milletinin bir özelliği var. Bu genelde dünyada insanın fıtratında var. Gözüyle görecek, eliyle tutacak. Biz bunun bahçelerini ancak şimdi Türkiye'nin her yerine yayabildik. Zeytin olan bölgelere. İnsanlar bunu gördükçe dikmeye başladı. Şimdi gittiğin zaman ilk önce bu anandan babandan başlar. Bir zeytin varmış Arbequina. Biraz meyvesi küçükmüş ama her yıl meyve veriyormuş. Dikelim mi dersen ilk yanındaki eşin, dostun, tanıdığın akraban der ki olmaz, yapamazsın. Hayatında görmemiştir. Bilgisi de yoktur ama malı kötüler. Yani bu fıtratımızda var, insanoğlunun fıtratında. Bir de seni sevmeyen grup vardır. Özellikle abi bunu dikme, sen para kazanacaksın ya. Abi bunu dikme, sen eski bildiğimizi dik. Bunu dikersen para kazanırsın. 2022'de yerli zeytinden 30 bin, TL dönüm başı. Arbequina'dan 50 bin aldık. 2023'te yerli zeytinden sıfır çektik ya da %10 verim alabildik. İspanyol Arbequina'dan 100 bin lira aldık 2023'te. Yani 2 yılda 2022 ve 23'te İspanyol zeytin bize dönümden 150 bin lira kazandırdı. Yerli zeytin 30 bin lira kazandırdı. Sana ben gel diyorum İspanyol zeytin dik ama yemelikte tabii ki dünyanın en iyi markası Trille'yi, Gemli'yi, Memeci'yi, Ayvalık'ı bunları dikebilirsin diyorum. Ama bunları yemelik yap. Türkiye'de var zaten bu zeytinler. Sana ne lazım? Zeytinyağı lazım. Zeytinyağı içinde dünyanın bildiği, tanıdığı, altın madalya almış olan bir ürün. İspanyol Arbequina. Efendim bunun ömrü azmış. Gerizekalının biri bir video çekmiş. Karşı taraftan rüşvet almış, video çekmiş. Demiş ki 15 yıl bunun ömrü var. Arkadaşlar 30 yıldır Türkiye'de üretiliyor. Tarım Bakanlığı 2002 yılında buna sertifika vermiş. 15 yıl ömrü olan bir ürüne Tarım Bakanlığı sertifika verebilir mi? Düşünebiliyor musunuz? Devletimiz bu kadar bilgisiz değil ki. İspanya Tarım Bakanlığı Arbequina zeytin için 150 yıl verim ömrü, 300 yıl yaşam ömrü garantisi veriyor. Seni beni gömer yani. Onun için siz siz olun. Dost gibi geçinen düşmanlarınızın dediğine değil, kesinlikle ve kesinlikle gözünüzle gördüğünüze inanın. Bütün İspanyol gidin bahçelerini gezin. Bizleri arayın 0532 364 075 0532 418 18 97. Bu videolara gelin bakın. Ağacı görün, meyveyi görün. Zeytinyağını gelin için bizde. Biz toptancısıyız. Malı da ben alıyorum ha. Nereye satacağım derdin yok. Kaptan Tarım'a getir, malını indir. Asit ölçümünü yapıyorum. Paranı peşin para veriyorum, gidiyorsun. Ben de yurt dışına ihracatını yapıyorum. Ben de kazanıyorum. Ben kendi kazanacağım işte size kazanamayacağınız bir para veya ürünü diktirir miyim arkadaşlar? Kendi bahçelerimde var zaten. Geliyorsunuz bahçelerimde gezdiriyorum. Onun için siz siz olun. Para kazanabileceğiniz zeytinde para kazanabileceğiniz ürünümüz olan İspanyol Arbequina'yı dikin. Sizlere bir telefon kadar yakınız. Lütfen aciz etmeyin. Telefon açın. Çay ve sohbetin bedava olduğu Kaptan Tarım'a çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Bir gün olacak. Her yerde zeytinyağımız dünyada bir numara olacak. İspanyol dediğimize bakmayın. Biz de Türk milliyetçisiyiz. En kralını üretiyoruz. İspanyollardan daha iyi üretiyoruz. Bunu böyle bilin. Türkiye'de üretilen bir üründür. 30 yıldır. Kesinlikle bu ürünü dikmenizi istiyorum. Hepinize sevgiler ve saygılarımı sunuyorum.